Aleyküm. Şimdi balkonu göstereceğim demiştim ben bu bölüm. Ya ben bir dakika, kilitli mi lan bu? Ananı avradını, kapı. Oh be, açtım. Evet, şu anda burası benim, biz burada sabah akşam yemek yiyoruz. Şu an çok sıcak olmuş ha. Güneş şuradan bana vuruyor, bakın güneşi göstereyim. Anana. Burası, burada iki koltuklarımız var. Bu koltuğumuzdan kopan bir parça. Gelme lan. Ama bu da koltuğumuzdan bunlardan kopan bir parça. Ben de daha çok kırdım. Aşağı düşersen ne yakınım kaktüsümüz var. Çakı. Açayım çakıyı. Dünyanın en iyi çakısı bu. Bak bak bak. Hiçbir şey kesmiyor. Ne ne ne. Oğlum o kaç lira aynen ananı vurdum. Kapanma kapıcık. Lütfen. I am sorry. I'm sorry. Beni görebilirsiniz inşallah. <laughs> Yoksa bilmiyorum. İşte balkon böyle zaten. Şu tarafta Suriyeliler var. Bu tarafta terlikler. Bu tarafta benim koydum. <laughs> Oy. Güzel rüzgar esiyor. Üşüdüm benim. Bak burası da bizim meşhur Akisa. Ah, bitti herhalde ya. Ama daha başka yok. Hadi gidiyorum ben. Hadi. Allah'a emanet olun. Gitarın yerini değiştirdim bu arada.